Herkese merhaba. <clears throat> Sizlerle beraber uzun bir yıl mı yoksa birkaç ay sonra mı bilmiyorum. Tekrardan Brawl Stars çekiyorum. Normalde arkadaşlar ben çekmeyecektim ama hesabımı geri aldım ve çekeyim dedim. Bu da Brawl Stars'ın şeyi var. Şimdi arkadaşlar şöyle bugün en az kupaları 10 şey yapmaya çalışacağız. Mesela bayağı da bir görev var bu arada. 24. kademe kadar. Lan! Yanlışlıkla bastım. Neyse oynayacaktık zaten. Lan Kenji mi var ya? Çok sıkıntı arkadaşlar. Kenji çok sıkıntı. AFK olma ya. Ve bu aksesuarın ne işe yaradığını bilmiyorum. Ha, o kutuyu mu alıyoruz ben? Lan benim nereden? Ölüyorum, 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 ölüyorum. Sıkıntı ya. Adam orada. Şuradan bassam acaba? Aa orada. Tamam. Ya bu Spike'ı indirsin. Lan yanlışlıkla bastım ya. Of. Güvenlik yok, ben onu alayım. Aha orada. Aynen. Felaket vuruyor oğlum. Yeni emojilerim de var. Oğlum çok vuruyor. <laughs> Aga yok ya. Gazlar geliyor. Dütüyorum şu anda. Düten bir kurabiyeyim. Ben ne diyorum? <gasps> Şunu bir öldürek. Tamam, Kenji gitti. Frank var, Frank var. Frank'i de indirdik. Ya. Neyse canım, çünkü o kadar bir şey. Tekrar oynayalım. Vay canına, elimde bir kalp var.
Ben arkadaşlar şu yukarıda kalıyor şey. Başlıyoruz. <laughs> Galiba yine. Abi daha hata yaparsa kafalı atacağım silahla hem de. Aha, gel lan buraya. Tutuyorum abi. Aa! Ateş et. Ya abi yürü git ya. Rico beni tutuyorum şu anda. Brawl Stars para ver. Gel. <laughs> Neyse ikinci olduk şimdi de. Şöyle alalım. Hangi eğlence değil. İyi. Pro Kerem. Etkinlik şunları da açalım. Güzel. Gözlerine basalım. Bu aralar hiç. Aha. Kostüm. Bakayım. Ha, bunda 10 rütbe yaptık. Şimdi sırada kim var? Bonnie var. Tıkır Bonnie'cik. Tek hesaplaşmada bir görevimiz var. Bakalım neymiş görevimiz. 4. Hadi bakalım. Sen o topunla gücünü göster adını. Orada abone ol, bir de like at. Bu kadar basit. Aa, sıçtık. Lan bir tane sprey sıkayım. Ha, tek hesaplaşmaydı. Bunu Kerem miydi lan? Oy. Lan kırma şu yerli. Yok abi ben kesin sonuncu olacağım.
Ya da üzülelim. <laughs> Buralarda bir yerlerde. Düşünsenize. 10. Oğlum sen ne böyle şeysin? Dislike. Sen bir gel şöyle bakayım. Lan ben mi ki? Tranji. 9 seviyelik bir kenji. Kaç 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 kaç. Şuraya saklanayım ya. Siz kendi aranızda savaşın beyler. Ya da araya da kanki. Hayır kanka. Hayır kanka. Hayır kanka. Ya canlı fullemeye çalışıyor. <laughs> Bu kıza bir şey yapma. Bu kıza bir şey yapma. Bu kıza bir şey yapma. <laughs> İkinci oldu. Bu da bir şeydir. Fulle fulle fulle. Program bana. Kırmızı bir şey yok lan. Bir de şuna bassanız kaç tane güç puanım var. Bu da vardı doğru ya. Burgerlo. Spike Bey'imizde de bir şey yok. Neyse arkadaşlar, videomuzun da sonuna gelelim. Biraz kısa oldu ama neyse. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım, görüşürüz. Bay bay. Bay bay.